Merhaba. Çokgenlerin iç açıları toplamı nasıl bulunur? Bakınız buraya yazdım. N eksi iki çarpı yüz seksen. Bu n nedir? Çokgendeki kenar sayısı. yüz seksen nedir? Üçgenin iç açıları toplamı. Peki neden üçgenle işimiz var? Çünkü çokgenleri ayırabildiğim şekilde üçgenleri ayırdığım zaman iç açıları toplamını bulmam oldukça kolay olacak. Onu nasıl yapacağım? Örneğin bir dikdörtgenin sadece bir köşesinden çizebildiğim köşegeni çizeceğim. Kaç tane üçgene ayrıldığını göreceğim. Bakınız bu köşeden aldım. bir, iki, üç. Bu köşeden aldım. bir, iki, üç ve dört. bir, iki, üç, dört. Dörtgende iki tane üçgen var. Beşgende üç tane var. Altıgende dört tane var. Yani kenar sayısından iki eksik üçgen olacak. O nedenle formülde kenar sayısı eksi ikiyi vermiş bize. Şimdi nasıl konuşalım? Şöyle konuşalım. Kenar sayısı on bir olan çokgenin iç açıları toplamı kaçtır? Yani ben kenar sayısı on bir olan çokgen çizmekle uğraşmayacağım. Ne yapacağım? Kenar sayısından ikiyi çıkaracağım. Bulduğum sonucu da yüz seksen ile çarpacağım. Çünkü on bir kenarlı çokgenin içinde dokuz tane üçgen var demektir. dokuz çarpı yüz seksen, bakınız sıfır, yetmiş iki, dokuz, yedi de elde on altı. on bir kenarlı çokgenin iç açıları toplamı bin altı yüz yirmi derece olacak. Anlatabildim mi? Teşekkürler.